Türkiye'nin yarım yüzyıllık tarihinde uyguladığı terör ile büyük insani, sosyal ve ekonomik kayıplara neden olan P K K, fesih ve silah bırakma kararını açıkladı. P K K'nın gerçekleştirdiği kongresinin ardından yaptığı kararlara ilişkin açıklamada, P K K'nın örgütsel yapısının feshedilmesi ve silahlı mücadele yöntemini sonlandırması kararlarını alarak P K K adıyla yürütülen çalışmaları sonlandırdı deniliyor. K C K, Y P G, S D G, P J A K gibi örgütün bağlantılı ve diğer ülkelerdeki uzantı yapılarına ilişkin bir mesaj içermiyor. Türkiye ise beklentinin P K K'nın tüm şube ve uzantıları ile illegal yapılarını kapsayacak şekilde somut ve eksiksiz hayata geçirilmesi olduğunu vurgulayarak, ancak bu koşulla sürecin ilerleyişinin mümkün olacağını belirtiyor. Örgütteki Suriye kökenlilerin Şam yönetimi ile S D G arasındaki anlaşma çerçevesinde Suriye ordusu içine dağıtılmaları planlanıyor.